Sen geri zekalı mısın Ferit?
Bazı kötü sonuçları olacaktı, değil mi? Konu sadece benimle alakalı değil, farkındasın değil mi?
Yakışıyor mu oğlum sana?
Sen hayırdır ya?
Allah'ım ne olur yalvarıyorum, beni affet ne olur.
Bir çocuğum olsun istiyorum belki. O yüzden anladın mı şimdi? Mutlu musun? Mutlu musun?
Hayatımda hiçbir erkek istemiyorum. Hepinizden nefret ediyorum.
Yalı Çapkını son bölümünde izleyenler ekran karşısında adeta şok oldu. Yeni bölümde Suna'nın gördüğü rüya maalesef gerçeğe dönüşecek ve bu durum Ferit ve Suna'nın hayatını tamamen değiştirecek. Suna'nın Ferit'le birlikte olmasının ardından bir bebek haberi gündeme gelebilir. Seyran'ın Ferit'e veremediği çocuk Suna ile mümkün olabilir. Ancak bu durum özellikle Abidin'in gerçeği öğrenmesiyle birlikte evde büyük bir karmaşa yaratacak. Seyran, Ferit ve Suna arasındaki ilişkiyi öğrenmesine rağmen bu sırrı herkesin bilmesini engellemeye çalışacak. Seyran bu gelişmeler sonrası Ferit ile evlilik hayallerini tamamen bir kenara bırakmaya karar verecek. Ferit'ten uzaklaşmaya çalışırken Suna ile arasında bir mesafe koymaya başlayacak. Ancak bu durum Ferit ve Suna'nın birbirine daha da yakınlaşmasına neden olacak. Bu yasak ilişki yalnızca Ferit ve Suna'yı değil, Korhan ailesini de büyük bir sınavla karşı karşıya bırakacak. Bu tür karmaşalar ailenin dengelerini alt üst ederken yeni bölümde olayların nasıl şekilleneceği büyük bir merak konusu. Analizimiz burada sona eriyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.